Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, kardeşimle e, penaltı yarışması yapacağız. E, basbayağı Edgar aldın değil mi Kerem?
Evet.
Tamam. O zaman başlayalım arkadaşlar. Zaten göstereceğim size. Oo arkadaşlar yanlış harita seçtik. O yüzden hemen hemen geçelim. Evet arkadaşlar, haritaları falan değiştirdik. Şimdi geldik. Kerem aksesuarına bas. Kerem gol atmıyorsun. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir dakika. Yine bir internet sorunumuz var. Tamam, çok sorun yok. Kerem aksesuarına bas. Hemen hızlıca ultimiz dolsun. Tamam, benim ultim doldu. Kerem, ilk sen mi penaltı atacaksın, ben mi?
Sen.
Tamam, ben atayım. Arkadaşlar şu şekilde olacak. Ben buradan e, internet izin verirse topu alacağım. Sonra e, Kerem oradaki kalenin önündeki çalılıklardan saklanarak e, benim topumu tutmaya çalışacak. Herhangi bir yere, bu arada yan yanayız arkadaşlar. O yüzden e, ben bakmayayım onun nerede olduğuna. Şu şekilde görmüyorum. Evet. Şimdi gözükme. Gözükme. Çalının içinde dur. Allah Allah.
Ben şu an e, hareket edemedim.
Bir dakika bir dakika. Gol mü oldu?
Aa.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an hazırladık. Ee, bakalım atabilecek miyim? Attım. Tuttu be. İkimiz de beşer penaltı atacağız arkadaşlar. O yüzden ver bana. Bit Bu maçı bitirelim arkadaşlar. Şimdi hemen diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiyoruz. Şimdi o penaltı atacak. Ee, aksesuarına bas Kerem. İlk başta aksesuarına bas. Benim ulti at yapmama gerek yok. Hmm, şimdi ne yapacak acaba be? Çok mu uz çok mu uzak yaptım veya yakın mı yaptım? Ha, bu arada devamı gelmesi için arkadaşlar e, beğenmeyi unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Nasıl yani?
Kim atıyor?
Şu an arkadaşlar bir sıfır önde ben atıyorum. Şu arkadaşlar skora e, bakmayın çünkü benim orası benim attığım kale olduğu için oyunu öyle sayıyor. Şu an o bir sıfır önde. Şimdi şöyle bir attığımız, bak bot oynuyor.
Öldürdü beni.
Evet arkadaşlar bir Evet arkadaşlar, şimdi ee, ben atıyorum değil mi? Evet. Evet, sıra bende. Ben atamamıştım, o attı. Sonra e, şimdi ben atacağım. Kerem, sende internet sıkıntısı var mı? Bir dakika arkadaşlar, ben Wi-Fi'ye bağlanayım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi penaltımızı atacağız. Allah'a şükür, yani bayağı bir uğraştık, bir sıkıntı oldu. O zaman ben yapıştırdım. Golü. Gol oldu. Arkadaşlar bu sıkıntı çok sorunlu ama olsun. Yapacak bir şey yok. İki tarafa da daha kalitelisini yapacağım. Şimdi sıra onda. Buraya atacak. Ve attı. iki bir önde. Ben atıyorum. Geç Kerem kaleye hızlıca. Sen ultini kullanmayacaksın zaten. Gerek yok. Şimdi... Ama niye ateş ediyorsun? Şuraya. Ve gol. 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 <laughs> At. Ha, doğru sen de. Aksesuarını kullan hızlıca dolsun ultin. Boş boşuna kullandın az önce ultini ya. Geliyordu. Allah, oradaydım ama ya. Hemen diğer maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi of. Şimdi sıra bende mi? Yok, bende, evet. Bırak bana. Bırak bana Kerem. Geç sen. Of, sen geçene kadar zaten. Niye ultini kullandın sen? Kerem. Şimdi atıyorum. Attım. Ya tuttu ya. Olamaz ya. Olamaz ya. Aksesuarına bas. Hemen dolsun. Ya bu adam nereye atacak? Buraya atacak bence. Ah! Ya bu adam efsane atıyor ya. Anlamadım gitti. Şimdi sıra bende. üç iki o beni yeniyor. Hadi bakalım. Ee, şu an onun bir kaçırması gerekiyor. Ve benim atmam gerekiyor artık. Kerem üç bir mi üç iki mi? dört iki olmasın? dört iki, evet dört iki. Ee, bir dakika. Ben o zaman ben şuraya. Gol. Gol Kerem, gol. dört üç oldu. Şimdi o penaltısını kullanacak. Artık tutmam gerekiyor. Gerçekten yeter. Buraya, buraya, buraya. Bakma. O bana bakıyormuş, ben ona bakacağım diye şey yapıyorken.
Ah! Ucundayım. Gerçekten ucundayım. Bu ne? Diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, hemen aksesuarımı basıp yapacağım. Ha, iki tarafı da yapmam gerekiyordu aslında. Onu düşünemedim ama şimdi e, yapmaya çalışacağım. E, şimdi şuraya doğru ben şu, şu taraftan yapıştırırım ve gol. İşte bu. beş üç. Şimdi sen aksesuarını, aksesuarını basma o zaman. Bekle. Ve atabilirsin. Kerem atabilirsin. At. Ve gol mü direkt mi? Gol gol. Evet gol. Gol. Hey vurma. Gol attı. Bu adam işi biliyor. Bu adam işi biliyor. Ama şimdi bitti. Şöyle bir şey yapma var mı? Bir dakika. <laughs> Ve gol. Gol oldu, şaşırttım. Şaşırttım, şaşırttım. Evet arkadaşlar, skor, skor altı dört değil mi? Yok, sıra sende ise beş beş dört. Bunu atamazsan bir fark geliyor Kerem. Ultim yok Kerem. Ult, aksesuarınla ultin de olur. Ya varmış. Buraya atacak ya, ben hissettim. At artık. Hadi Kerem ya. Denklem mi çözüyorsun hadi. Ve tuttum be, işte bu kadar.
Attım mı?
Yok tuttum tuttum. Vurma, niye vuruyorsun?
Ben vurmadım ki. Bot.
Allah Allah. Atma golü. Ne yapıyorsun? Atma. Geç, vuracaksın şimdi. Ya sen vuracaksın Kerem. Ultinle şut atacaksın. Şimdi bir dakika. Sen mi atmıştın? Sen atmıştın değil mi? Doğru. At bana. Arkadaşlar kafam karıştı ya.
Ama bot vurdu. Ben vurmadım.
Nerede?
Evet ben vurmadım. Bot vurdu.
Nasıl ya? Hayır, bot vurmamıştır. Ne alakası var?
Bot vurdu bir kere.
Hayır, bot vurmadı. Ben tuttum ya sol sağ tarafta. Şimdi arkadaşlar ve muhteşem golümüz geliyor muydu?
Ve şuraya attım. Ve gol be. İşte bu. Sen kaçırmıştın. altı beş oldu. Evet. Sen ultin var şu an. Ben tut- tutarsam çok büyük bir avantaj kazanacağım. Evet arkadaşlar, acaba nereye atacak? Risk alacak mı? Çok merak ediyorum. Buraya attım. Ve işte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar, gerçekten vurma, vurma. Arkadaşlar gerçek gerçekten şans. Kerem bu arada ultini kullanma, boşa gitmesin. Ve geliyordu. Geliyordu. Attım gitti. Ama tutuyordun galiba.
Hmm.
Ya Kerem zıp ultini atma diyorum. Şimdi ya arkadaşlar şu an kardeşime ben e, bir kıyak geçiyorum. altı beş olsun. Hemen biz yeni maça geçelim. E, altı beş olsun, sıra onda. Ben yani no, o tartışılır pozisyon işte, kendi hatası ama yine de ben olsun. Sorun yok. Sen o işe yapacaksın Kerem. Aksesuarını basman gerekiyor. Heh, oldu mu? Ultin oldu mu? Tamamdır. Şimdi at. Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde görmüyoruz. E, tab- telefonlarımızın, tabletlerimizin ve attı. Attı attı. Kendi kalene gibi gözüktüğü için vuramıyorsun. Evet, şimdi ben vuruyorum. yedi beş. Ee, yedi beş acaba neler olacak? Şu şekil mi yapsam? Arkadaşlar ben şuraya atacağım. Bakın buraya tutamayacak. İzleyin. Adama bak ya. Ya ben çözemiyorum bu arkadaşı ya. Kerem ne yapıyorsun ya? Görmüyor da görmesi imkansız. Buraya. Ve işte bu. İşte bu. Dur biraz vurayım. Tamam. Bu yeter. Git git. Ultini doldurmana gerek yok. Şimdi kaç penaltı attık? Çok penaltı attık arkadaşlar. Daldık gittik biz. yedi ee, yedi beş altı mı? yedi altı ben atarsam yedi yedi oluyor. Hadi bakalım. Şimdi bunun pek bir ya da dur ya, ben şöyle atacağım. Arkadaşlar attım gitti. Ve gol gol, işte bu, işte bu. İlk başta şaşırtıyorum ama zaten orada değilmiş. Ultim var zaten. Şimdi o atacak.
Ee, sanıyorum ki ooo! Yargı modon. Öldürme, öldürmeden vur. Ya öldürmeden vur. Hemen doğu gidiyorum arkadaşlar oraya. At bana. on dört saniyede penaltımı kullanacağım. on saniyede ve attım gitti. Tuttu. Olamaz. Arkadaşlar hemen diğer maça gidelim. Onda bitsin bari. Evet arkadaşlar, skorumuz e, skorumuz neydi? yedi altı.
Altı.
yedi altı aynen. O vuruyor. E, vurması gerek, e, atması gerekiyor. Benim de tutmam gerekiyor. Hadi bakalım. Ve tuttum. Evet. Biraz seri atışlar oluyor. Dur ben bir aksesuarımı kullanayım. Geç kalene Kerem. Evet sayın seyirciler. Bakalım. Atarsam bitiyor. Bitmiyor gerçi. Hadi bakalım. Ben şuraya bıraktım ve gol. Gol gol gol. İşte bu. Sıra Kerem'de. yedi yedi oldu. Niye ultini kullandın Kerem? Aksesuarını bas şimdi. İstersen biraz da bana vur, yetmeyebilir. Bir tane e, yetti. Tamam bekle, kaleye geçeyim. Ve şimdi ne yapacağım? Oho oho oho. Bu kadar erken beklemiyordum. Belki değiştirecektim Kerem. Keşke yapmasaydın öyle. Belki de değiştirebilirdim. Daha yeni geçmiştim. Şak diye hemen oraya bıraktı yani. Ve çok büyük bir fırsat tepti. yedi yedi. Ee, o zaman ben şu şekilde ee, ve buraya bırakmak isterken evet şaşırttım. Gerçekten şaşırttım. sekiz yedi, hemen diğer maça geçiyorum. Evet, Kerem atıyor arkadaşlar. Şimdi burayı hissettim ben. Ben burayı hissettim. Hadi bakalım, sekiz yedi öndeyim. Atamazsa benim için çok büyük bir şans olacak. Hayır. Ah Allah'ım ya Rabbim. Attı. Evet arkadaşlar, e, aksesuarımı bastım. Git git. Hadi bakalım. Bu arada on beş dakikalık video çıktı bile. Ben bu arada sekiz yedi sekiz sekiz oldu. Ee, on da bitiyor arkadaşlar. İlk olan kazanır. Şu an ben avantajlıyım. Ve ben Attım gitti. Gol. Gol oldu. Şimdi o atacak. dokuz sekiz öndeyim. Eğer atamazsa ve ben atarsam bitiyor. Çok büyük bir şans var. Elimde e, Kerem'in, ikimizin de elimde daha doğrusu ne olacağına göre. Öyle bir şey yok ama. Öyle bir şey yok. O hile. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar girelim hemen. Evet arkadaşlar, o sayılmıyordu ama e, yani tekrar atsın diyorum. Aksesuarını bas ve gel. Bu arada görmesin, şöyle önümü döneyim. Ben şurayı mı hissediyorum? Burayı hissettim ben. Hadi bakalım. Gel bakalım. Ah! Tutabilirdim ya. Ha, nasıl ya? Bırak beni şimdi, hemen kaleye geç bana dokunmadan. İki dakikamız daha var eğer sen. Şimdi kaç kaç oldu? Şimdi dokuz dokuz oldu. Atarsan bitiyor.
Yo dokuz sekiz.
dokuz dokuz attın şimdi.
Sekiz.
Attın şimdi dokuz dokuz oldu Kerem. dokuz dokuz oldu. Ee, şimdi sayın seyirciler. Ne yapsam ya? Hiç bilemiyorum. Hiç emin değilim. Ben attım buraya. Gol. Gol oldu.
Direkt.
Direkt değil. Gol.
Direkt bir kere.
Direkt değil Kerem. Ya Kerem öldürme. Direkt mi? O zaman bir daha at- atayım. O zaman bir daha atacağım. Ver. Ver bana, bir daha atacağım. E, yapacak bir şey yok.
Atamadım.
Attım da. İşte. O zaman. Geliyor. Buraya. Gol. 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 Ve arkadaşlar müsabakayı ben kazanıyorum. Kardeşimi ona dokuzluk bir şeyle yeniyorum. Ve videomuzu da sonlandırıyoruz. on sekiz dakikalık video çıktı aslında. Çok heyecanlıydı. beş beş şey yapacaktık. Sadece beş at, beşer penaltı atacaktık ama dağılmışız gitmişiz. Ee, o yüzden on penaltıya çıkardık. on sekiz dakikalık video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve abone ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.